Kur'an'ın bugün elimizde tuttuğumuz haliyle aslında tam bin dört yüz yıllık bir yolculuğun ürünü olduğunu hiç düşündünüz mü? Şöyle bir yolculuk hayal edin. Noktasız, hareketsiz, adeta bir şifre gibi görünen antik el yazmalarından günümüzün capcanlı net basılı kitaplarına uzanan bir serüven. İşte bugün bu inanılmaz metinsel tarihin perdelerini aralayacağız. Peki, yol haritamızda neler var? Önce eski bir el yazmasıyla modern bir Kur'an arasındaki şaşırtıcı farklara bakacağız. Sonra Arap alfabesinin evrimini takip ederek bu farkların nereden kaynaklandığını çözeceğiz. Ardından tek kitap ama çok sayıda okuyuş diye bir şey olabilir mi? Bunu ve arkasındaki teolojik açıklamaları masaya yatıracağız. Ve son olarak bütün bu tarihi bilgilerin günümüzdeki çok popüler bir tartışmayı nasıl aydınlattığını göreceğiz. Hazırsanız bu metinsel gizemi çözmeye başlayalım. Her şey aslında çok basit bir karşılaştırmayla başlıyor. Şimdi göreceğiniz bu iki görüntü bizi Kur'an tarihinin en temel ve en heyecan verici gizemlerinden birinin tam ortasına bırakacak. Şimdi bakın, sol tarafta yedinci yüzyıldan kalma, adeta bir iskelet gibi sadece temel harflerden oluşan bir metin duruyor. Ne bir nokta var ne de sesli harfleri gösteren o bildiğimiz harekeler. Sağda ise her harfin, her kelimenin pırıl pırıl okunduğu, alıştığımız modern Kur'an var. İşte bu iki metin arasındaki devasa görsel fark aslında metnin yüzlerce yıllık evriminin adeta bir özeti. İşte asıl soru bu. Birbirinden bu kadar farklı görünen bu iki metin gerçekten de aynı kitap olabilir mi? Cevabı bulmak için adeta bir metin dedektifi gibi olmamız, tarihin tozlu sayfalarını aralayıp ipuçlarını bir araya getirmemiz gerekecek. Haydi o zaman gizemi çözmeye en temelden yani yazının kendisinden başlayalım. Çünkü bu iki metin arasındaki farkın en büyük sebebi Arap alfabesinin zaman içinde geçirdiği inanılmaz dönüşümde saklı. Şöyle bir düşünün. İlk Kur'an metinleri bugünkü Arapçadan çok farklıydı. Sadece sessiz harflerden oluşuyordu. E peki bu ne demek? Bu, aynı şekilde yazılan bir kelimenin birden fazla şekilde okunabileceği anlamına geliyordu. İşte bu belirsizliği ortadan kaldırmak ve metni herkes için netleştirmek amacıyla işaret ekleme süreci tam üç yüz yıl sürdü. Bakın, bu zaman çizelgesi metnin korunması için ne kadar bilinçli bir çaba harcandığına gözler önüne seriyor. Hazreti Ali döneminde sesli harfler için kırmızı noktaların eklenmesinden, Emeviler zamanında B, T, S gibi benzer harfleri ayırmak için noktaların kullanılmasına kadar her bir adım metni daha anlaşılır ve evrensel kılmak için atılmıştı. Bu sadece teknik bir ilerleme değil, aynı zamanda metne duyulan derin saygının da bir kanıtıydı. Ama durun, hikaye sadece yazının netleşmesiyle bitmiyor. Metin tamamen noktalanıp harekelendikten sonra bile İslam geleneğinin tamamen meşru kabul ettiği bazı okuyuş farklılıkları varlığını sürdürmeye devam etti.
İşte tam bu noktada işler daha da ilginçleşiyor. Madem metin bu kadar hassas bir şekilde korundu, peki nasıl oluyor da bugün Müslüman dünyasının farklı coğrafyalarında okunan Kur'anlarda ayet sayıları veya bazı kelimelerin telaffuzu farklı olabiliyor? Bu durum bizi basit bir imla meselesinin çok daha ötesine taşıyor. İşte bu tablo, kıraat yani kanonik okuyuşlar dediğimiz kavramı çok güzel özetliyor. Mesela bizlerin Türkiye'de ve Mısır gibi ülkelerde okuduğu Hafs kıraati ile Fas ve Batı Afrika'da yaygın olan Verş kıraati arasında hem ayet sayısında hem de Fatiha suresindeki gibi bazı kelimelerin okunuşunda küçük ama anlamlı farklar var. Biri Maliki yani sahibi derken diğeri Meliki yani kralı diyor ve en ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Her ikisi de İslam geleneğinde yüzde yüz sahih kabul ediliyor. Aslında bu farklılıklardan sadece iki tane de yok. İslam geleneği, her biri peygambere kadar uzanan sağlam bir aktarım zinciriyle bize ulaşan tam on tane temel ve sahih Kur'an okuyuşunu kabul eder. Yani tek bir metnin on farklı meşru sesi veya yorumu var gibi düşünebilirsiniz. E peki, insan merak ediyor haliyle. İslam alimleri bu durumu nasıl açıklıyor? Yani bir yanda metnin harfiyen korunduğunu söylüyoruz, diğer yanda bu meşru farklılıkların varlığını kabul ediyoruz. Bu bir çelişki değil mi? İşte cevap, İslam geleneğinde çok merkezi bir yere sahip olan bir kavramda gizli, Sebatül Ahruf, yani yedi harf meselesi. Bu kavram, Kur'an'ın metnindeki bu çeşitliliğin teolojik temelini oluşturuyor. Peygambere atfedilen bu söz her şeyi açıklıyor aslında. Bu Kur'an yedi harf üzere indirilmiştir, o halde size kolay geleni okuyun. Alimler bu ifadeyi Kur'an'ın ilk vahyedildiği dönemde farklı Arap kabilelerinin lehçelerine bir kolaylık ve esneklik sağlaması olarak yorumluyor. İşte Hafs ve Verş gibi farklı kıraatlerin kabul görmesinin arkasındaki temel ilahi izin bu. Şimdi bütün bu öğrendiğimiz tarihi ve teolojik bilgiyi alıp yirminci yüzyılda ortaya atılan ve bugün bile hararetle tartışılan çok modern bir teoriyle karşılaştıralım. Kur'an'daki meşhur on dokuz mucizesi iddiası. Bu teoriye göre Kur'an metninde on dokuz sayısına dayalı gizli bir matematiksel kod var. Kulağa çok ilginç geliyor değil mi? Ama tek bir koşulu var. Bu kodun çalışması için metindeki harf sayısının mutlak, değişmez ve tek olması gerekiyor. İşte tam bu noktada şimdiye kadar konuştuğumuz o metinsel farklılıklar bu modern teori için dev bir soru işareti yaratıyor. Mesela Araf suresindeki şu kelimeye bir bakalım. Eski el yazmalarında hemze dediğimiz o küçük işaret olmadan yazılırken, bizim bugün okuduğumuz Hafs metninde o hemze ile birlikte yazılıyor. Sadece tek bir harf farkı. Ama işte bu tek bir harf, on dokuz kodunu savunanların bütün o karmaşık matematiksel hesaplarını temelden sarsmaya yetiyor. Bu da bize el yazması kanıtlarının ne kadar kritik olduğunu gösteriyor. Ama işin daha da ilginç bir yanı var. Geleneksel İslam alimlerinin bu teoriye karşı sundukları kanıt yine Kur'an'ın ta kendisinden geliyor.
on dokuz sayısının geçtiği ayetin hemen devamında bu sayının inkar edenler için bir imtihan olduğu açıkça belirtiliyor. Yani Kur'an bu sayının gizli bir matematiksel kod değil, cehennem bekçisi olan meleklerin sayısı olduğunu ve bir iman testi işlevi gördüğünü bizzat kendisi açıklıyor. Peki, antik el yazmalarından modern teorilere uzanan bu karmaşık yolculuğun sonunda elimizde ne kalıyor? Bütün bu hikayeden çıkarmamız gereken en temel ders ne olabilir? Özetle şunu söyleyebiliriz. Kur'an'ın hikayesi basit bir korunmuş metin anlatısından çok daha derin ve katmanlı. Bu bir yanda ilahi vahyin değişmez özü, diğer yandaysa bu özü nesiller boyu aktarmak, netleştirmek ve korumak için gösterilen titiz bir insan çabasının hikayesidir. Yazının evrimi, farklı okuyuşların kabulü ve teolojik açıklamalar işte bu iki gücün dinamik bir dansı gibi. Ve bu da bizi aslında en temel, en felsefi soruya getiriyor. İlahi kelamın kendisi nerede bitiyor ve onu koruyan o beşeri gelenek nerede başlıyor? İşte bu ikisi arasındaki o hassas çizgi, Kur'an'ın sadece bir metin değil, aynı zamanda bin dört yüz yıldır yaşayan, nefes alan bir gelenek olduğunun en büyük kanıtı. Ve bu soru bugün de alimler ve inananlar için üzerinde düşünmeye değer derin bir konu olmaya devam ediyor.